Bravo kedi, bravo. Yumurta kabuğu mu buldunuz? Onu o, oyuncak mı yaptın yumurta kabuğunu? Aa, bravo. İşte olay bu. Kediler temizlikçi gibi. Nerede köşede bir şey sıkıştı, onu bulurlar. Ya işte yavru kedilerin faydası. Yumurta buldun da onu oyuncak mı yaptın? Kabuğunu ha? Bravo. Ha. Yumurta kabuğu. Ha. Pat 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 pat. Olay bu. Oyna yavrum, oyna. Ha, oyna. Yumurta kabuğu. Hoşuna mı gitti? Hatta bir oh. Bravo. Videoyu çekene kadar parçaladılar yumurta kabuğunu. Ha. Ay, hoşuna gitti değil mi? Bravo. Çıkır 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 çıkır. Çıkır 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 çıkır. Bravo kedi, oh. Yarasın. Şifa olsun. Öğrendin artık yumurta kabuğunu da. Sırayla şimdi hepsi baksın bakalım. Ha, bravo bak. Parçaları da burada. Bravo. Okay. Thank you for watching. Yumurta kabuğunu da böylece bulduk kedi. Bakalım başka neler bulacağız. Ha, oh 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 oh. Şu yürüyüşün asaletine bak. Oh. Oh pis pis oh. Şu duruşun asaletine bak. Hangi cins kedi de var bak. Sen buna sokak kedisi der misin? Aha. Aha bir yumurta kabuğu daha. Ha, yumurta kabuğunun yarısı. Ha. Bravo kedi oh. Bravo, şu asalete bak. Oh yavrum. Padişah çocukları gibi oh. Bravo oh. Bravo. Şef oh. Oyna kedi oyna. Çıkı çıkı oyna. Bravo kedi bravo o, oyna. Çıkı çıkı oyna. Oh. İşte yumurta kabuğu da orada, bir de burada. Oh. İyi. Thank you very much. Gorgeouskykhan. Ya gerçek olan bu. Öbürküleri abuk subuk olanlar. Anladın mı? Öz hakiki benim. Anladın mı? Bravo kedi. One, two, three.